Önder, çocuklar yandı.
Nehir.
Asu teyze. Benim Nehir. Nasılsınız? Sizi gördüğüme çok sevindim. Uzun zamandır ziyaret etmek istiyordum ama bir türlü fırsat bulamadım.
Boynundaki yara nasıl oldu?
Ha, bu mu? Bu hatırlamıyorum. Yani küçükken olmuş. Ben bebekken. Anneme birkaç defa sordum ama bir şey söylemedi de. Asu teyze, iyi misiniz?
İyiyim canım. Çok iyiyim. Annen nerede?
Annem? Annem İzmit'te.
Nasıl? Ne zaman taşındınız?
Epey oldu. Ben sizin bildiğinizi sanıyordum ama. Niye bu kadar şaşırdınız?
Yok. Ben anneni bir ziyaret etmek isterim. Adresi verebilir misin?
Hı. Olur.